Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe'miz Gaziantepspor karşısında deplasmandayız. Türkiye Kupası maçıyla, tepki videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, yenmemiz gereken bir maç. Kupayı istiyoruz. Geçen senenin kupanın sahibi olan Fenerbahçe'miz bu sene de bu kupanın sahibi olmak istiyor. Şöyle bir baktım arkadaşlar ilk on bire. Mert Hakan hariç ilk on bir fena değil ama şu Mert Hakan'ın hala burada oynaması gerçekten yeter artık diyoruz. Şu Mert Hakan denen adamdan ben bıktım ya. Oynatmayın kardeşim şu Mert Hakan yandaşı ya. Kim bu ben anlamadım baba. Crespo gitti. Emre Mor gidiyor. Lincoln gidiyor. Bu adam hala oynuyor ya. Şuraya bak. Neyse. Hadi bakalım, inşallah bu maçı kazanacağız. Tepki videosuna geçelim. Sözü Fenerbahçe'ye bırakıyoruz.
Mert Hakan, İrfan Can sıyrıldı. Oyun devam ediyor. Ceza sahasında tehlike.
Penaltı!
Penaltı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor.
Penaltı!
on beşinci dakika.
Lan Mert adam ol Mert! Mert Hakan adam olacaksın.
Karar penaltı.
Batshuayi'ye verin topu bakayım.
Batshuayi gitti, topu aldı.
Ulan Mert!
Penaltıyı kullanmak için.
Ulan Mert Hakan yandaş.
Tekrar seyrediyoruz pozisyonu.
Kedi olalı bir fare tutacaksın inşallah.
Mert Hakan'a yapılan harekete penaltı diyor, faul diyor ceza sahası içinde.
Net penaltı ya. Bak. Net penaltı baba.
Maçın hakemi Burak Şeker.
Güzel. Haydi Batshuayi. Haydi.
Maçın hakemi Nitza'yı uyarıyor. Çizgide kalmasını istiyor. Nitsa kalesinde hareketli.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Michy Batshuayi topun başında. on yedinci dakika. Batshuayi ve gol! Batshuayi golü attı. Taraftarına koştu. Fenerbahçe bir sıfır önde.
Bu kadar basit.
Fenerbahçe golü penaltıdan Batshuayi ile buluyor.
Güzel, güzel dakikada gol geldi. Helal olsun Batman.
Lobocci ve taç. Hakem bekleyin dedi.
Ya ne penaltısı ya.
Ceza sahasında Oosterwolde'nin pozisyonu için
Bir bakalım.
bir bekleyiş var.
Ya ne penaltısı, hadi yürüyün lan.
Burada Gaziantep Futbol Kulübü oyuncuları penaltı istedi.
Buna sakın penaltı çalma ha. Hayır lan, bunda penaltı yok. Burasına çarpıyor. Hayır abi hayır, geçin bu işleri.
Nasıl bir haber gelecek maçın hakemine?
Kelime oyunları yapmayın lan burada. Ya abi ne penaltısı ya.
Hakemin etrafı kalabalık.
Bak buraya çarpıyor, buraya buraya. Hala konuşuyorsunuz.
Dudaklarından okuyabildiğimiz kadarıyla benim gördüğüm Göğsünün yan tarafına çarpıyor. Kanadına çarpıyor top diyor maçın hakemi.
Ya izlemeleri hata ya. Neyi izliyorsun? Yarım saattir izliyorlar. Hayırdır ha? Hayırdır lan?
Hayır, dirsek diyor.
Bu kadar. Allah belanızı versin. Yukarıdan bak. iki dakika pozisyonu içeride izlediler.
Ne karar çıkacak? VAR'dan
İki buçuk üç dakika hatta. Talimat aldılar yine yukarıdan. Talimat geldi yukarıdan.
Burak Şeker dikkatle izliyor her açıdan.
Ya bu penaltı falan değil, hadi oradan ya. Çalacak ama. Çalacak. Top oyundayken izlediler bir kırk beş saniye.
İşte özellikle en çok bu açı ekrana yansıdı.
iki dakikada böyle izlediler. Bir buçuk dakikada VAR'da izliyor şu anda hakem. dört dakikadır neyi izliyorsunuz? Çünkü yukarıyla iletişime geçtiniz. Yukarıyla iletişimdesiniz.
İtirazlar var kenardan.
Verelim mi vermeyelim mi? Verelim mi vermeyelim mi?
İsmail Kartal'ın da itirazları var.
Artık yemiyoruz biz bunları.
Sumudika'nın da.
Verirsen adam değilsiniz.
Maçın hakemi Burak Şeker açılın dedi.
Verecek. Verecek baba, verecek.
Açılın diyor. Ve penaltıyı veriyor.
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan.
Penaltı.
Hadi lan oradan. Ne penaltısı?
yirmi sekizinci dakika.
Yürü gidin.
Gaziantep Futbol Kulübü penaltı kazanıyor.
Yürü gidin.
Oosterwolde'nin pozisyonunun ardından
beş dakika pozisyon incelendi. beş dakika. Çünkü zaman kazandılar. Yukarıdan talimat gelecek.
Fenerbahçeli oyuncuların
Şaka gibi ya.
itirazı devam ediyor.
Harbiden şaka gibi. Şaka gibi.
Burak Şeker de Bonucci'ye net şut ve İrfan Can kurtardı. İkinci pozisyon üstten dışarı gidiyor.
Oo, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Üstten dışarı gidiyor.
Ne oldu?
İrfan Can
Yukarıda adalet var. Bu Allah'ın adaleti.
hayatı vermedi.
Sen talimatı istediğin kadar al.
Gaziantep Futbol Kulübü'nden Furkan panonun arkasına düştü, sakatlık geçirdi.
Buna biz adalet diyoruz. Ne oldu? Ne oldu?
Penaltı kaçtı.
Akıllı olun.
Maxim penaltıyı kaçırıyor. Bir de rövaşata soluna atladı İrfan Can Eğribayat
İşte ilahi adalet diyoruz. Biz buna ilahi adalet diyoruz. Hadi. Böyle bir penaltı yok.
ve penaltı kaçtı.
Dört dakika izlediniz lan. Dört dakika izlediniz.
Duran topları iyi kullanan bir oyuncu. Max geldi ön direğe doğru. Savunma kafayla karşıladı. Bu arada yerde kalan bir oyuncu var. Ceza sahasında Bonucci kaleci.
Vur!
Şut ve gol! Batshuayi.
Batshuayi!
Batshuayi iki sıfır yaptı.
Batshuayi taklalarla geliyor.
Gaziantep Futbol Kulübü'nde yerde kalan bir oyuncu var ceza sahasında.
Bonucci! Bonucci Batshuayi yine sahnelerde. Ne oldu Simiduka?
Batshuayi gole seviniyor.
Ne oldu Simiduka?
İkinci golü bu mücadelede otuz birinci dakika.
Yine Bonucci, yine Batshuayi. Oğlum sakın iptal etmeyin golü ha. Yerde yatan bir oyuncu var. Onlar alıştılar ha. <laughs>
Mbakata sakatlık geçiriyor.
Güzel, güzel. Bir bakalım.
Yeniden izleyeceğiz pozisyonu. Joshua King de girdiği mücadele.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hadi.
Oyun devam etti.
Bonucci
Bonucci kalecinin net sarısı ama sonrasında
Batman atmaya devam ediyor. Hocam şu Batshuayi'yi ligde altmıştan sonra bari al.
Batshuayi topu takip ediyor ve fırsatçılığını konuşturuyor Fenerbahçe.
Lütfen şu Batshuayi'yi ligde altmıştan sonra bari al. Ya da direkt ilk on bir hak ediyor bu adam ya.
Farkı ikiye çıkardı.
otuz dakikada iki gol attı adam ya.
iki sıfır.
Ya lütfen ya. Şu adamı ilk on bir oynat Alanya maçında. Ya neyi izliyorsun sen ya? Sen abi sen Netflix mi izliyorsun?
Yine bir bekleme var.
Bu ne lan böyle? Netflix'e üye mi oldun lan sen? Neyi iz- her şeyi izliyorsun be kardeşim.
Burada King'le
Sinemaya git. Neyi izliyorsunuz lan siz?
Salem Mbakata arasındaki mücadele sonrasında gol gelmişti.
Adam Netflix'te bu kadar film izlemiyorsunuz lan siz. Sakın iptal etmeyin golü.
Ve iki sıfır hakem golü verdi.
He?
Bir kez daha santra yapıyor Gaziantep Futbol Kulübü.
Her şeyi izliyorsunuz lan, bu ne lan? Üyelik mi aldınız Netflix'ten? Vay arkadaş.
Yarım saatte iki gol sığdırdı Fenerbahçe deplasmanda. Ve ilk yarının son düdüğü çalıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, Batshuayi'nin iki golüyle ön iki sıfır önde kapattık ilk yarıyı ama bir tane saçma sapan bir penaltı verdiler. Yine ilahi adalet diyoruz. İrfan Can Eğribayat mükemmel bir kurtarış yaptı. Ee, evet arkadaşlar, haydi ikinci yarıya geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geldik. E, Tadiç giriyor bu arada. Evet. Tadiç giriyor. Ya şu Kent'i al hocam ya. Şu altmışta altmış beşte Kent'i biraz izlesek mi diyorum ama Kent'i kafada tamamen bitirmiş arkadaşlar. Hadi yavaş yavaş ikinci yarının tepki videosuna geçelim. Goller inşallah devam eder. Hadi bakalım.
Ve Zayt'ın yerine de Krunic.
Çık lan Zayt. Çık lan yılın çöpüsün. Çık. Bu Zayt'ı yollayın. Crespo'yu yolluyorlar. Zayt gibi adam duruyor. Çık lan çöp. altmış beş dakikadır ortada yoksun lan Zayt. Ne oynadın abi sen? Sen ne oynadın Zayt? Çık.
Çağlar ilk kez ligde forma giymişti Antalya deplasmanında ve şimdi kupada da
Crespo'yu nasıl arıyorum ya? Hadi çık.
oyuna dahil oluyor altmış üçüncü dakikada.
Ne oynadın sen?
Fenerbahçe'nin Atletico Madrid'den Mert Hakan'ın itirazı ve oyuncu değişiklikleri.
Ya şu Mert Hakan'ı görmek istemiyorum ya. Of! Bıktım bu Mert Hakan'dan maçtan ya.
Bikel oyuna girecek.
Ya şu Kent adamı silmiş. Kent'i oynatmıyor, Mert Hakan oynatıyor ya. Bu adamı o zaman niye götürüyorsun baba Antep'e oynatmayacaksan şu çocuğu? Bu Kent sana ne yaptı ya? Çıkın açıklayın baba.
Sorescu oyundan alınan futbolcu oldu.
Zayt çöpü oynuyor, Mert çöpü oynuyor. King oynuyor. Mert Hakan denen adam kaptan. Kent yok.
Adam Liverpool'da, Liverpool'un altyapısından çıkma, Glasgow Rangers'ta mükemmel işler yapmış.
Furkan oyundan alındı.
Yılın oyuncusu seçilmiş. Kent oynamıyor. Mert Hakan denen çöp kaptan.
Mirza Cihan onun yerine oyuna dahil oldu.
Ya abi böyle bir şey yok ya. Biraz formayı adaletli dağıt.
Gaziantep Futbol Kulübü'nde.
Yazıklar olsun.
Mert Hakan'a az adamla yakalandı ev sahibi takım.
Lan atsana şuraya.
Mert Hakan, Mert Hakan kendisi denedi.
Senin Allah belanı versin Mert Hakan.
Top savunmadan döndü orada.
Atsana, bomboş adam sağ tarafta.
İki oyuncu birden yerde sakatlık geçiriyor. Oyun devam ediyor.
Lan atsana.
Bir şut kaleci Nitsa.
Ya bu Mert Hakan'ı oynatana... Bak Mert Hakan'da suç yok. Bu İsmail Kartal'ın suçu var ya.
Rikel ve Batshuayi sakatlık geçiriyorlar.
Sağ taraf bomboş atmıyor. Senin kaç tane golün var oradan Mert?
Kaleci Nitsa hava topuna çıkmıştı orada. Bir çarpışma oldu.
Çıldırıyorum ya. Şu Mert'i gördükçe futboldan soğuyorum ya.
İşte pozisyon.
Şu Mert'i bir de yani şu kap, koskoca Fenerbahçe kulübünün şu kaptanlığı verdiği adama bakın ya.
Üç oyuncu birbirine girdi.
Şu kaptanlığı verdiği adama bakın ya.
Önemli bir şey yok duruyor. Yavaş yavaş kalkıyorlar.
Kaç tane golün var oradan? Yazıktır, günahtır ya.
Ve sonrasında Mert Hakan'ın yaptı.
Hadi yürü ya.
Batshuayi bıraktı.
Vur!
Mert Hakan atamıyor.
Lan oğlum Mert'e niye bırakıyorsun?
Çok enteresan bir pozisyon.
Lan Batshuayi hat-trick yapsana.
Batshuayi takım arkadaşına ikram etti golü ve gol kaçtı.
Ulan Mert'e niye bırakıyorsun ya? Abi dediğim kadar var ya. Bana gelip de burada yayında Mert iyi filan demeyin. Vallahi çıldırıyorum lan bu Mert'i harbiden.
Mirza Cihan
Abi bu adamı nasıl oynatıyorsunuz ya?
yaklaşıyor.
Lan Batshuayi.
Pası Ekulu. Top arkasında kaldı. Artık savunma güvenliği de azaldı.
Hat-trick yapsana kardeşim ya.
Ev sahibi takımda Batshuayi. Batshuayi'ye doğru.
Offside. Geç attın. Geç.
Bayrak kalkmadı Batshuayi.
Offside.
Offside'de olduğunu bilircesi. Şimdi gerçekleşiyor. Mert Hakan oyundan alınıyor ve Szymański oyuna giriyor seksen altıncı dakikada.
Çık. Çık. Çık lan. Yürü git. İsmail Kartal bile gördü. Önce Cengiz'i oyuna koy. Oyuna Cengiz'i alacaktı. Boş kaleye kaçıran Mert'i görünce Szymański'yi aldı. Bir çık. Yeter be. Abi bir adama bu kadar mı ısınamaz bir adam ya? Isınamadım bu adama ben ya. Sivas'tan geldiğinden beri ya. Sen nasıl Fenerbahçe'de oynuyorsun ya? Çık ya.
Fenerbahçe iki sıfır önde.
Hadi.
Son dakikalara büyük bir ve son düdük çalıyor. Fenerbahçe çeyrek finalde. Fenerbahçe Gaziantep Futbol Kulübü'nü Batshuayi'nin golleriyle iki sıfır mağlup ediyor.
Evet. İkinci yarı çok iyi oynamadık demeyelim de sanki biraz rolantiyi aldık diyelim arkadaşlar. Ama Kent'e üzüldüm. Kent hiçbir şekilde oynatmıyor. Mert gibi bir adamı oynatması enteresan. Neyse arkadaşlar, sözü fazla uzatmayalım. TikTok yayınlarında e, yine yorumlar yaparız. Hepinizi seviyorum. Bu tarz videoların devamı için bol bol like ve yorum bekliyorum. Hemen Videonun altında üç nokta var arkadaşlar. Orayı tıklayıp teşekkür butonuyla kanalımızı destekleyebilirsiniz ya da katıl butonuyla katılıp kanalımızı destekleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.